Evlenecek olan kız, evliliği ta- talep eden erkek. İkisi bir araya geliyor. Mehir dediğim gibi bir güvencedir. Nedir güvence? Bu adam bu hanımla evlendi. Yarın bu kadın mağdur bırakılabilir. Onun için elinde bunun bir maddi karşılık olsun. Bu kadın, bu hanımefendi bu adamla, bu kişiyle evliliği kabul ettiği için nezaketinden, zarafetinden dolayı kadına zaruri durumlarda harcamak üzere bir meblağ para vermek zorunda. Kim? Erkek. Buna mehir diyoruz. Hocam mehir ne olabilir? Hacca gidiş mehir olabilir, manevi bir şey. Umreye gidiş mehir olabilir, şart. O şartı koşmuşsa. Bir daire olabilir. Bir araba olabilir. Ne bileyim yani on tane bilezik olabilir. Daha büyük şeyler olabilir, daha küçük şeyler olabilir. Burada örf, evlenecek kızın ablası, e, hala kızı, teyze kızı gibi veya evleneceği adamın bacısının evliliğinde tespit edilen mehire benzer bir mehir miktarı tespit edilebilir. Yani istenen şey aşırı olmamalı, cimri davranılmamalı. Kız ezilmemeli. Mehir olacak olan kızı baştan savur, savurur gibi e, sana bir yüzük verdim yeter. Öyle şey olmaz. Verdim yeter yok. Kız ne istiyorsa o. Ama kız elli tane bilezik istedi. Konuşursunuz. Kim konuşur? Ailelerden çok karı koca olacak olan kişiler. Bir araya gelirler. Kız der ki ben on tane istiyorum. Adam der ki ya hanım bende para yok o kadar. Yeni evleniyoruz, aile kuruyoruz. Buzdolabı aldım, çamaşır makinesi aldım. Şunu aldım, bunu aldım. Gel bunu altıya düşürelim, <laughs> beşe düşürelim. <laughs> Yok yedi tane olsun. Karı koca kendi aralarında anlaşırlar, evlenecek olan çiftler. Peki diğer tarafın baba ve annesine ne düşer? Arayı bulmak düşer. Fakat maalesef şunu görüyoruz. Evliliklerde pazarlık, yani mehirle ilgili pazarlığı yapanlar genellikle erkeğin ve kızın aileleri oluyor. Bu yanlış. Çünkü aileler bu sefer şartlaşıyorlar, sinirleniyorlar, birbirlerine karşı kırılıyorlar, bir rövanş duygusuyla hareket ediyor bazı yerlerde. Bunun olmaması için erkekle kız konuşacak, aileyle konuşurlar daha önce. Mesela adam diyebilir ki, damatın babası eğer damata para yoksa, oğlum benim gücüm on tane bilezik almaya yeter. Bunu bil, ona göre konuş. Mesela kızın tarafı da der ki, kız evladım biz beş bilezikten aşağı inmeyelim. Çünkü sen hani e, bir ihtiyacını karşılayacaksan ancak beş bilezik bu ihtiyacı karşılar. Kriterler konur, kız ve erkek tarafı bunu konuşurlar. Kız ve erkek konuşurlar. E, çözümsüzlük olursa aileler konuşur. Hocam aileler de anlaşama, anlaşamadı.
Kızla erkek anlaşamadılar. Aileler de anlaşamadı. O zaman hakem bulurlar. İki tarafında bilir kişi dediği, olgun kişi dediği, ak e, saçlı mı diyorlar, böyle bir tabir var. Ak saçlı, ak sakallı dedikleri, yani geçmişi olan, geleceği olan, aklı başında hakem olan biri gelir der ki arkadaşlar tamam, gelin orta çizgi bulalım der. Yani mehir hem önemli hem önemsiz. Önemsiz derken aile bunun üzerine kurulmamalı. Ama bu da ihmal edilmemesi gerekiyor. Hatta şunu söyleyeyim. Mehir Kur'an'la sabit. O mutlaka o ücretin, o konuşulan paranın verilmesi lazım. O sözün yerine gelmesi lazım. E, Hazreti Ömer bir gün hutbede mehirin çoğal, çok olduğundan bahsediyor. Hazreti Ömer, mehri abarttınız diyor kadınlara. Onun için diyor evlenemiyorsunuz. Kapınıza gelenler mehri duyunca geri dönüyorlar. Hazreti Ömer'e bir kadın itiraz ediyor. Peygamberin diyor sınırını koymadığı, Allah'ın sınırını koymadığı bir konuda sen nasıl sınır koyarsın diyor. Hazreti Ömer sözünden vazgeçiyor. Bu kadar önemli bu iş. İki, Halife Medine, Medine'nin merkezindeki ikinci halife Hazreti Ömer, Cuma namazında veya vakit namazında veya bir hitabenin sonunda bir kadının itirazıyla karşılaşıyor. Medine kadı, kadını hiç lafını esirgemiyor. Edep dahilinde Hazreti Ömer'e itiraz ediyor ve Ömer sözünden dönüyor radıyallahu anh.